Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi pandemiden sonraki ilk sınavımıza giriyoruz. Şu an hocamız arkadaşımızın fotoğrafını çekip evraklarını kontrol ettikten sonra bakalım ne yapacak. İzliyoruz. Şimdi ön kaputu açmaya başlıyor. Komisyon hocalarımız sağ olsun. Numan Köse kaputu açıyor.
Şimdi sırasıyla sen bıraksan sen.
Şimdi sırayla. Hocamın sorduğu soruların cevabını veriyor. Ön kaputtaki bilgileri sayıyor. Bilgiler bittikten sonra kaputunu kapatıp arka bagaja geçiyor. Evet. Şimdi buradaki soruları sormaya başlıyor hocamız.
Tamam, yeterli.
Arka da bitti. Şimdi lastik kontrolünü yaptı. Sonra aracına geçmiş olacak. Hadi bakayım Numan.
Anahtar.
Vereyim hocam. Buyurun hocam.
Al kardeşim. Evet. Şu göstergelerden bahset. Sağ, orta, sol.
Yakıt göstergesi, hız göstergesi, devir göstergesi,
Tamam. Orta. Sol. Ev göstergesi. Sağ sol sinyal.
sağ sinyal, Sol sinyal.
Evet. Sol sinyal. Tamam. Yeterli, tamam. Aracı çalıştır. Hazırsan gidelim.
Tamam.